Evet.
Evet. Sen abi sol elini bırak abi. Kendi alır götürür.
Kendi götürüyor zaten abi.
Aynen.
Düpdüz götürüyor ya.
Sen buraya sıfır dayaman yeterli.
Aynen. Süpermiş ya vallahi.
Çık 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 çık. Maket bıçağımız nerede?
Gitti o işte. Bıçağı versene.
Bunu buradan abi iki parmak uzun keseyim.
Kestik. Bir tane silikon oraya.
Bak. Gel yakınlaş usta.
Gel abi.
Bu dikişimizin önü. Bak iki dikiş de saçakta. Bu da dikişimizin arkası.
Abi.
Bak abi kalem gibi ne bir marullaşma ne bir şey, hiçbir şey yok.
Çok çok güzel oldu vallahi. Ellerine sağlık.
Güzel mi abi?
Süper oldu Rüstem abi.
Hoşuna gitti mi?
Vallahi çok teşekkür ederim.
Beğendin mi?
Beğendim abim benim. Çok sağ olasın. Bak çok.
Güle güle kullan abi.
Zaten makinenin ağzına verdi mi kendi götürüyor direkt.
Aynen.
Çok güzel abi.
Evet, İnegöl halı evine saçak makinamızı kurduk. Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun abim.
Allah kar göstersin abi.
Amin. Cümlemize çok teşekkür ederim abim benim.
Tamam.
Sağ olasın.